Sevgili çocuklar, Çakal ile Turna masalını dinlemek için hazır mısınız? Keyifli dinlemeler diliyoruz. Günlerden bir gün, bir çakal, öyle acıkmış ki, karşısına çıkan ava saldırdı ve onu yuttu. Bu sırada boğazına bir kemik takılmış. Çakal, "İmdat, lütfen yardım edin, boğazıma kemik kaçtı," diye yardım dilemeye başlamış. Turna kuşu çakalın durumuna acımış, ona yardım etmek istemiş. "Çakal kardeş, geçmiş olsun. Ağzını açarsan yardım edebilirim," demiş. Çakal sevinçle yere çökmüş ve ağzını açmış. Turna kuşu uzun gagasını çakalın ağzına sokarak kemiği çıkarmış. Çakal, boğazından çıkan kemiğin rahatlığıyla güle oynaya oradan uzaklaşmış. Turna ise, "Bir teşekkür etmeyecek misiniz?" diye sormuş. Çakal, dişlerini bileyerek hırlamış, "Teşekkür mü bekliyorsun? Seni yemediğime şükret," demiş. Öğüt, kötülere yardım ederken onlardan nezaket beklemeyin. Sevgili çocuklar, Çakal ile Turna masalını dinlemek için hazır mısınız? Keyifli dinlemeler diliyoruz. Günlerden bir gün, bir çakal, öyle acıkmış ki, karşısına çıkan ava saldırdı ve onu yuttu. Bu sırada boğazına bir kemik takılmış. Çakal, "İmdat, lütfen yardım edin, boğazıma kemik kaçtı," diye yardım dilemeye başlamış. Turna kuşu çakalın durumuna acımış, ona yardım etmek istemiş. "Çakal kardeş, geçmiş olsun. Ağzını açarsan yardım edebilirim," demiş. Çakal sevinçle yere çökmüş ve ağzını açmış. Turna kuşu uzun gagasını çakalın ağzına sokarak kemiği çıkarmış. Çakal, boğazından çıkan kemiğin rahatlığıyla güle oynaya oradan uzaklaşmış. Turna ise, "Bir teşekkür etmeyecek misiniz?" diye sormuş. Çakal, dişlerini bileyerek hırlamış, "Teşekkür mü bekliyorsun? Seni yemediğime şükret," demiş. Öğüt, kötülere yardım ederken onlardan nezaket beklemeyin.